Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yedinci sınıf Türkçe dersi yazım kuralları ile ilgili soru çözümü yapacağım. Açıklamalar kısmından soruları bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Hemen başlıyorum. Soru bir, aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışlığı yapılmıştır? Sayıların yazımı ile ilgili bir soru. A. Çocukluğumuzda en çok beş taş oynardık. Adları sayılardan oluşan oyun isimleri bitişik yazılır. beş taş, dokuz taş, birdir bir örneklerinde olduğu gibi A'da yazım yanlışlığı yok. Artımızı attık. B. Bu sınavda on dört soru sorulmuş. iki ya da daha fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır. on dört ifadesinin buradaki yazımı yanlış. Nasıl yazılacak? Şu şekilde yazılacak arkadaşlar. on dört. üç kelimeden de oluşsa fark etmez. İsterseniz üç, isterseniz dört kelimeden oluşturun. Ayrı yazacağız. Ekranda görüyorsunuz. üç yüz altmış beş örneğini üç kelimeyi de ne yaptık? Ayrı yazdık. Arkadaşlar sayıların yazımının bu maddesi sınavlarda çok ama çok çıkar. Yanlışlık Bursa'da yapılmış C. Kardeşim seneye beşinci sınıf olacak. Sıra bildiren sayılar yazıyla da gösterilebilir sevgili öğrenciler. Aslında beşinci ifadesinin üç farklı yazımı var. Ekranda görüyorsunuz. Bu şekilde yazıyla yazarsınız. beş ifadesini rakamla gösterirsiniz. beşten sonra bir nokta getirirsiniz. Nokta zaten ıncı inci anlamına geliyor. beşinci. Bir de beş rakamından sonra kesme işareti getirip derece bildiren eki yazarsınız. Ekranda görüyorsunuz yine beşinci. Demek ki sıra bildiren sayıların yazımının üç farklı şekli var. Üçü de doğru arkadaşlar. Zaten cevabı bulmuştuk. Hemen C artımızı atalım. beşinci ifadesi doğru. Denizli bu parçada dört adet on altılık nota birleştirilmiş. Evet, nota isimleri birleşik yazılır arkadaşlar. on altılık, otuz ikilik, altmış dörtlük örneklerinde olduğu gibi D'ye de artımızı atalım. Cevap Bursa. İkinci soru, aşağıdaki kitap isimlerinin hangisinde yazım yanlışlığı vardır? Kitap adlarında yer alan kelimelerin ilk harfleri büyük yazıldığı zaman ve ile ya veya yahut ki da de sözleriyle m, mi, mu, mü soru eki küçük harfle başlar. Kitap isminin tamamı büyük yazıldığı zaman ve ile ya veya yahut ki da de sözleriyle m, mi, mu, mü soru eki büyük yazılır. Yani bütün harfleri büyük yazılır. Gözü çok ama çok ağrıyan çocuk bir kitap ismi. Bakın kitabın adı Gözü Çok Çok Ağrıyan Çocuk. Buradaki kitap ismini oluşturan kelimelerin tamamı büyük yazılmış. Bu durumda bağlacın da büyük yazılması gerekir. Arkadaşlar işin özeti şu. Kitap isimlerinin tamamı büyük yazılınca bağlaçlar da büyük yazılır. Bu kadar basit. Ama ifadesi burada büyük yazılmış. Çünkü kitap isminin diğer kelimelerinin tamamı büyük harfle başlamış. D'de yazım yanlışlığı yok. C'de yine yazım yanlışlığı yok. Burada kitap isminin baş harflerini büyük yazmış. Herhangi bir sıkıntı yok. İnce özel isim, özel isme gelen çekim eki kesme işaretiyle ayrılmış. Artımızı atalım.
Tamamını da büyük yazabilirdi. Sıkıntı yok arkadaşlar. Tamamını büyük yazınca tabii ki nin ekini yine ne yapacak? Büyük yazacak. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler yine bir kitap ismi. V bağlacını bakın burada küçük yazmış. Çünkü kitap isminin baş harfleri büyük yazılmış. Kitap isminin baş harfleri büyük yazıldığı zaman bağlaçlar küçük harfle başlar. Yine B'de bir yazım yanlışlığı yok. Hemen A'ya bakalım. A'da yanlışlık nedir? Ağustos böceği ile karınca, kitap isminin tamamı büyük yazılmış. Bu durumda ile bağlacının büyük yazılması gerekir arkadaşlar. Bütün harflerinin büyük yazılması gerekir. Ekranda görüyorsunuz. Ağustos böceği ile karınca. Yanlışlık A'da yapılmış. Üçüncü soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? A. Kardeşime yeni bir eşortman takımı aldık. Ekranda görüyorsunuz, eşortman diye yazılmaz, eşofman diye yazılır arkadaşlar. Yani A'da yazım yanlışlığı yapılmış bir kelime var. Hemen B'ye bakıyoruz. Bugün basit makinaların işleyişini öğrendik. Makina diye yazılmaz arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz. Makine diye yazılır. A olmayacak. C'de herhangi bir yazım yanlışlığı yok. Herkes kelimesinin yazımı doğrudur. Kelimenin sonu S ile biter. Z ile bitmez. Yine çember kelimesinin yazımı doğrudur. Yani C seçeneğinde yazımı yanlış olan bir kelime yok. Cevap Ceyhan. Denizli'deki yanlışa bakalım. Bayramda buraya gelişi bizim için sürpriz oldu. D'de sürpriz kelimesinin yazımında yanlışlık yapılmıştır. Ekranda görüyorsunuz. P harfinden önce bir R ünsüzü olacak. Sürpriz diye yazılacak. Sürpriz diye kelime okunacak. Cevap Ceyhan. dört. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır? A. Sayfa numaralarındaki eksiklik tespit edildi. Tespit etmek yardımcı fiile kurulan bir bileşik fiildir. Yardımcı fiile kurulan bileşik fiillerde ses düşmesi veya türemesi olunca yardımcı fiil isme bitişik yazılır. Tespit etmek yardımcı fiilinde herhangi bir ses düşmesi veya türemesi olmadığı için ayrı yazılmış doğrudur. Tespit kelimesi P'lidir arkadaşlar. B'li değildir. Yani şu şekilde yazılmaz. Tespit diye yazsaydınız yazım yanlışlığı yapmış olacaktınız. A'da yazım yanlışlığı yok. Ara sıra dondurma yemekle hasta olunmaz herhalde. Herhalde kelimesi büyük bir ihtimalle belki anlamına gelince bitişik yazılır. Ara sıra dondurma yemekle hasta olunmaz belki veya büyük bir ihtimalle ara sıra dondurma yemekle hasta olunmaz. B'de yine yazım yanlışlığı yok. Arkadaşlar herhalde kelimesi kesinlikle anlamı kattığı zaman ayrı yazılır. Örnek verelim, ekranda görüyorsunuz. Her halde geliriz, yani kesinlikle geliriz, her durumda geliriz demek istiyor. C. Okul bitince şirketlere iş başvurusunda bulundu. Başvurmak bir deyimdir. Başvurmak ifadesi kalıptır arkadaşlar. Birleşik yazılır, müracaat etmek anlamına gelir. C'de altı çizili kelimenin yazımı doğrudur. Bu durumda cevap Denizli. Cüzdanını yanına almadığını sonradan fark etti. Fark etmek yardımcı fiille kurulan bir birleşik fiildir. Fark etmek yardımcı fiilinde ne ses türemesi var ne ses düşmesi var. Bu durumda isim ve yardımcı fiil birbirinden ayrı yazılacak. Şu şekilde yazılacak. Fark etti.
Ses düşmesi veya ses türemesi olmadığı için yardımcı fiilimiz isimden nasıl yazılacak arkadaşlar? Ayrı yazılacak. D'de yazım yanlışlığı yapılmış. Cevap Denizli. Beşinci soru aşağıdakilerin hangisinde yazım yanlışlığı yapılmıştır? A'da bir tablo var. Tablonun sahibi kim? Tablonun sahibi, daha doğrusu tabloyu kim yapmış? Osman Hamdi yapmış. Osman Hamdi kişi ismi, yani özel isim. Özel isimlerin baş harfleri büyük yazılır. Kişi isimleriyle soy isimlerinin baş harfleri büyük yazılır. Bey saygı sözüdür. Özel isimlerden sonra gelen saygı sözleri büyük harfle başlar. Bey'in B'si büyük yazılmış ve bunlara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Arzuhalci eser ismi arkadaşlar. Cümle içerisinde eser adları büyük harfle başlar. İşte bu yağlı boya tablonun adı nedir? Arzuhalci. Arzuhalci dilekçeci demek arkadaşlar. Yine cümle içerisinde eser isimleri tırnak içinde alınır. Atlı tablosu ifadesine bakalım. Değerli arkadaşlar, tablo kelimesinin T'si özel isim değildir. Daha doğrusu tablo kelimesi arzuhalci eser adına, tablo adına dahil değildir. Bu nedenle tablonun T'si küçük yazılmış ve atlı kelimesinin A'sı küçük yazılmış. Yani A'da herhangi bir yanlışlık yapılmamıştır. Şöyle artımızı atalım. Hemen B'ye bakalım. B'de bir tabela var arkadaşlar. Apartmanın girişine bir tabela asmışlar. Hemen giriş kapısının üzerinde bir tabela var. Daha doğrusu bir lefa var. Tabela, lefa ve lefa niteliğindeki yazılarda geçen kelimeler büyük harfle başlar. Bakın bloğun B'si nasıl yazılmış? Büyük yazılmış. Oradaki nokta inci anlamına geliyor. Birinci blok sıra bildiriyor. B burada büyük yazılmış. Doğru arkadaşlar. Şu şekilde yazsaydı yazım yanlışlığı olacaktı. Bloğun B'si küçük yazıldığı zaman yazım yanlışlığı oluyor. Arkadaşlar tabela isimlerinin ya baş harfleri büyük yazılır ya da tamamı büyük yazılır. Burada sadece baş harfini büyük yazmış. Doğru oluyor. Artımızı atalım. C'ye geldim. Az önce söylemiştim. Tabela, lefa ve lefa özelindeki yazılarda geçen kelimeler büyük harfle başlar. Burada bir tabela var. Tabelada Bahçeli Evler Mahallesi yazıyor. Bakın kelimenin baş harfleri büyük yazılmış. Doğru. Ya tamamını büyük yazarsınız ya da baş harflerini büyük yazabilirsiniz. Yine C'de bir yanlışlık yok. O halde cevap Denizli. Genel Müdür Gökhan Er. Adamın odasının bir kapısı var burada. Kapının üzerinde de bir lefa var arkadaşlar. Lefada ne yazıyor? Genel Müdür Gökhan Er. Az önce söylemiştim. Lefalardaki yazıların ya tamamını büyük yazarsın ya da baş harflerini büyük yazarsın. Burada müdürün M'si küçük yazılmış. Demek ki yanlışlık D seçeneğinde yapılmış. Ekranda görüyorsunuz Genel Müdür Gökhan Er veya tamamını büyük yazabilirsiniz. Onu da ekranda görüyorsunuz. Genel Müdür Gökhan Er. Evet, buradaki M yanlışlıkla ne olmuş arkadaşlar? Küçük yazılmış. Cevabımız Denizli. Soru altı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sayıların yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmamıştır? Üçünde yapılmış, birinde yapılmamıştır. D. Testteki beşinci soruyu çözemeyince öğretmene sordum. Sıra sayıları rakamla gösterildiğinde rakamdan sonra kesme işareti ve derece bildiren ek yazılır. Derece bildiren ekin i'si burada yazılmamış. Bakın beşinci diye yazılacak ve okunacak arkadaşlar.
Yani D'de yazım yanlışlığı var. C. Ameliyat olunca hastanede on bir gün yatmak zorunda kaldım. Az önce söyledim, iki ya da daha fazla kelimeden oluşan sayılar yazıyla yazıldığında ayrı yazılır. on bir ifadesini şu şekilde yazması gerekirdi. C'de de yazım yanlışlığı yapılmış. Bursa, bahçedeki çileklerden herkese ikişer tane düştü. Üleştirme yani paylaştırma sayıları rakamla gösterilmez. Yazıyla gösterilir arkadaşlar. Bu şekilde yazması gerekirdi. Demek ki cevap Adana. Adana'da sayıların yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmamış. Bu durumda cevabımız Adana. Bugün on beşte jimnastik kursuna gideceğim. Saat ve dakika gösteren sayıları birbirinden ayırmak için tek nokta kullanılır. on beş saat oluyor. sıfır sıfır dakika oluyor. A'da herhangi bir yazım yanlışlığı yapılmamış. Tam saatlerde gelen ek arkadaşlar saate göre gelir. on beş T. on beş sıfır bir olsaydı şuraya yazalım arkadaşlar. Bu durumda ne olacaktı? Bulunma hal ekimiz D diye yazılacaktı. Bakın on beş sıfır bir D. Tam saatlerde gelen ek saate göre ne oluyor? Geliyor. Bir de sayılara gelen ekleri ayırmak için kesme işareti kullanılır. A'da herhangi bir yazım yanlışlığı yapılmamıştır. Tabii ki sayıların yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmamıştır. Bu arada arkadaşlar jimnastik diye yazılır. Jimnastik diye okunur. Jimnastik diye yazılmaz ve okunmaz. Soru yedi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? A. Bilim Çocuk Dergisi'nin bu ayki sayısını çok beğendim. Dergi isimleri büyük harfle başlar. Derginin adı Bilim Çocuk. Bakın B ve Ç büyük yazılmış. Dergi ismi burada derginin adına dahil değil arkadaşlar. Bu durumda derginin D'sinin küçük yazılması gerekir. Türk Dili Dergisi örneğinde olduğu gibi derginin D'si nasıl yazılacak? Küçük yazılacak. A'da yazım yanlışlığı var. B. Bütün ilaçlarımı Şifa Eczanesi'nden aldım. İş yeri isimleri büyük harfle başlar arkadaşlar. Eczanenin E'sinin büyük yazılması gerekir. İş yeri isimlerine ve kurum isimlerine gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. B'de E'nin yazımında yanlışlık yapılmış. İş yeri isimleri büyük harfle başlar ve bunlara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Gelenek ayrılmamış. Doğru. Fakat E'nin yazımında bir yanlışlık var. C. Konuyla ilgili gelişmeleri resmi gazeteden öğrenebiliriz. Resmi gazete gazetenin adıdır arkadaşlar. Bu nedenle G'nin büyük yazılması gerekir. Gazete kelimesindeki G'nin büyük yazılması gerekir. Tabii ki gelenekte ne olacak? Den çekim eki kesme işaretiyle ayrılacak. Zaten ekranda görüyorsunuz. Resmi gazete gazetenin adıdır. Bu nedenle R ve G büyük yazılır. Arkadaşlar Hürriyet gazetesi, Milliyet gazetesi diye bir örnek verseydim gazetenin G'si küçük yazılacaktı. Çünkü gazetenin adı Hürriyet veya Milliyet. Bu durumda cevap Denizli. Sait Faik Abasıyanık'ın Son Kuşlar adlı hikayesini okudum mu?
Kişi isimleriyle soy isimleri cümle içerisinde büyük harfle başlar. Bunlar özel isimdir ve bunlara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. In çekim eki, ilgi eki kesme işaretiyle ayrılmış. Burada bir yazım yanlışlığı yok. Eser adları cümle içerisinde büyük harfle başlar. Bakın Son Kuşlar adlı hikayenin kelimeleri büyük harfle başlamış ve eser adları cümle içerisinde tırnak işareti içinde gösterilir arkadaşlar. Yani D'de herhangi bir yazım yanlışlığı yok. Bu arada mu soru eki ne olmuş arkadaşlar? Cümleye soru anlamı katmış ve kendisinden önceki kelimeden ayrı yazılmış. sekiz. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisinin yazımı doğrudur? Kiprik kelimesinin yazımı yanlıştır. Kirpik diye yazılır arkadaşlar. R ile P yer değiştirecek. Kibrit nasıl yazılır? Kibrit de bu şekilde yazılır arkadaşlar. Kibrit. Evet. Bu yazımlar doğru oluyor. A'da yazım yanlışlığı yapılmış. Program diye yazılmaz arkadaşlar. Yumuşak G yoktur. Program diye yazılır. Şu şekilde yumuşak G olmadan yazılacak. Program diye yazılacak ve okunacak. Fotoğraf kelimesinde yumuşak G vardır arkadaşlar. Bakın fotoğraf. Fotoğraf kelimesinde yumuşak G varmış. Yani B'de yine yazım yanlışlığı yapılmış. D seçeneğinde röportaj diye bir kelime var. Bu kelimenin yazımı yanlıştır arkadaşlar. O ünlüsü ile Ö ünlüsü yer değiştirecek. Röportaj diye kelime yazılıp okunacak. Röportaj. Evet arkadaşlar, A, B ve D'deki altı çizili kelimelerin yazımı yanlış. Doğru olan kelime orijinal kelimesi arkadaşlar. Orijinal kelimesinde iki tane i vardır arkadaşlar. Orijinal değil, orijinal. Evet, cevabımız Ceyhan. C'de orijinal kelimesinin yazımı doğru. dokuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? D'de Çanakkale Boğazı ifadesi var. Özel isimlerden sonra gelen coğrafya ile ilgili kelimeler büyük harfle başlar. Boğaz kelimesi coğrafya bilim dalının terim anlamlı bir kelimesidir arkadaşlar. Şöyle de diyebiliriz. Özel isimlerden sonra gelen deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. D'de yazım yanlışlığı yok. Artımızı atalım. C. Bölge halkı Yüzbaşı Ali Çevik'e çok saygı duyuyormuş. Yüzbaşı rütbe ismidir. Özel isimlerden önce gelen rütbe isimleri büyük harfle başlar. C'de yazım yanlışlığı yok. B. Kar yağışı Uludağ'da bulunan turistleri çok sevindirdi. Uludağ bir yer ismidir, özel isimdir. Büyük harfle başlamış, doğrudur. Gelen çekim eki kesme işaretiyle ayrılmış. Bu durumda yanlışlık A'da yapılmış. Arkadaşlar az önce söylemiştim. Özel isimlerden sonra gelen deniz, nehir, göl, dağ, boğaz gibi kelimeler, coğrafya ile ilgili kelimeler büyük harfle başlar. Ekranda görüyorsunuz. Fırat Nehri diye yazılacak. Yani nehri kelimesinin N'si büyük yazılacak. Tabii ki ek gelince de ek kesme işaretiyle ayrılacak. Ekranda görüyorsunuz. Yine ne yapmışım? Ek getirmişim. Eki de kesme işaretiyle ayırmışım. Cevap Adana A'da Fırat Nehri'nin yazımında yanlışlık yapılmış. onuncu soru kelimelerin yazımı ile ilgili bir soru. Numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışlığı yapılmamıştır?
Üçünde var, birinde yok. dört numaralı cümlede laboratuvar kelimesinin yazımı yanlıştır. İkinci A harfi O olacak arkadaşlar. Laboratuvar. Bu şekilde ne olacak? Kelime yazılacak. Bu arada U ünlüsünden sonra V harfi gelecek sevgili öğrenciler. Yani U ve A arasına bir V harfi gelmiş olacak. D'de yazım yanlışlığı var. üç numaralı cümlede kılavuz kelimesinin yazımında yanlışlık yapılmış. K ve L arasına bir I ünlüsü girecek arkadaşlar. Yani gelecek kılavuz. Kılavuz ne demek? Rehber demek. iki numaralı cümlede hangi kelimenin yazımında yanlışlık yapılmıştır? iki numaralı cümlede herhangi bir yanlışlık yapılmamıştır. Herhangi ifadesi birleşik yazılır. Bir kelimesi herhangi ifadesinden ayrı yazılır. Bu durumda cevap iki numaralı cümle oluyor. ikide iki numaralı cümlede yazım yanlışlığı yok. Hocam birdeki yanlışlık nedir? Hoca Nasreddin özel isminin unvanıdır arkadaşlar. Unvan bildiren ifadeler özel isimden sonra gelince büyük harfle başlar. Birdeki yanlışlık eğlenirken kelimesinde yapılmıştır. Okunuşu yazılmış arkadaşlar buraya kelimenin. Oysa yazılışı yazılması gerekirdi. Eğlenirken Y yerine yumuşak G olacak. Bu şekilde kelime yazılacak. Okurken Y'li okuyoruz arkadaşlar eğlenirken. Gördüğünüz gibi Türkçe yazıldığı gibi okunmuyor. Cevabımız Bursa. on bir. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? Buradaki kelimeler sınavlarda çok çıkar. Biraz kelimesi birleşik yazılır arkadaşlar. Doğrudur, artımızı atalım. Yine birkaç kelimesi birleşik yazılır, bitişik yazılır, artımızı atalım. Hiçbiri hiçbir kelimeleri yine bitişik yazılır, artımızı atalım. Arkadaşlar şey kelimesi her zaman kendisinden önceki kelimeden ayrı yazılır. Demek ki yanlışlık A'da yapılmış. Her şey, bir şey, hiçbir şey örneklerinde olduğu gibi şey kelimesi her zaman kendisinden önceki kelimeden ayrı yazılır. Yanlışlık A'da yapılmış. on iki. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışlığı yapılmıştır? Denizli veli toplantısına annem ya da babaannem katılacak ya da bağlacı ayrı yazılır arkadaşlar. Babaannem ifadesi bitişik yazılır, birleşik kelimedir. D'de herhangi bir yazım yanlışlığı yok. C. Önümüzde yeşil mi yeşil bir orman uzanıyordu. Yeşil mi yeşil ifadesi pekiştirme bildiren bir ifade, yani pekiştirme sıfatı orman isim oluyor. Mi soru eki cümleye soru anlamı katsın veya katmasın kendisinden önceki kelimeden ayrı yazılmış. Mi burada cümleye soru anlamı katmamış. Pekiştirme anlamı katmış. Orman çok yeşilmiş. Yeşilliğin derecesi artırılmış. C'de yanlışlık yok. Bursa yazar bin dokuz yüz elli beşten bu yana Türkiye'de yaşıyormuş. Az önce söylemiştim arkadaşlar. Sayının sonu üç, dört, beş ile bitince bulunma hal eki D D A, T T diye yazılır. Ayrılma hal eki olan dendan ise temtan diye yazılır. üç ten arkadaşlar, bakın üç ten, dört ten ve beş ten. Kesme işaretini unutmuyorsunuz. beş ten ifadesini hemen aşağıda görüyorsunuz. Bakın beş ten. Yani bin dokuz yüz elli beşten ifadesinin yazımı doğru. Hocam diğerlerinde olmuyor mu? Olmuyor arkadaşlar. Bakın ikiden, altı yazalım. altıdan. Bir de yedi yazalım. yediden. Fark etmiyor. D bulunma halekini de getirebilirsiniz. Yine ne oluyor arkadaşlar? D daha diye yazılıyor. iki D, altı da, yedi D. Yukarıda yine arkadaşlar ten ayrılma haleki yerine D da'yı getirebilirsiniz. Bu durumda yine ne oluyor? T oluyor. üç T, dört T. Aslında bu kuralın adı nedir arkadaşlar? Ünsüz benzeşmesi. Bir kelime sert sessizle biterse gelenek yine ne ile başlar? Sert sessizle başlar. Yine sayılara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Doğru. Ten ayrılma haleki kesme işaretiyle ayrılmıştır. Doğru yazılmış. Türkiye özel isim oluyor. Özel isimlere gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. O halde A'da yazım yanlışlığı var. Darmadağınık ifadesi pekiştirme sıfatıdır arkadaşlar. Pekiştirme ifade eden bir kelimedir. O da isim oluyor. Nasıl o da? Darmadağınık, o da yapayalnız adam veya sapasağlam ev örneklerinde olduğu gibi darmadağınık kelimesi de bitişik yazılır. A'da yazım yanlışlığı yapılmış. Sevgili öğrenciler, yazım kuralları ile ilgili soru çözüm videosunun sonuna geldim. Sol üst köşede farklı bir yazım kuralları soru çözüm videosu var. Yine sağ üst köşede yazım kuralları oynatma listesi var. O videolar bence çok önemli. O videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.